Bizim kendi bölgemize yapacağımız bir proje daha var. Bu üç boyutlu boyanan yaya geçişleri. Bunu önemsiyoruz çünkü okul çıkışları bazen kontrolsüz trafik olabiliyor. Bunu önlemek amaçlı yeni bir tekniktir bu.
Evet, gerçekten, evet.
Boyama tekniği. Evet, bunu ekranda da görünüyor. Sürücü uzaktan bunu gördüğü zaman ortada bir cisim olduğunu hissederek otomatikman yavaşlama hissi yaratıyor. Ve bunu ana yollarda değil, ana arterlerde değil tabii, tali arterlerde, okul önlerinde bu projeyi yapacağız. Hemen onu belirteyim. Teşekkür ediyorum buradan. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir'i ziyaret ettiğimizde bu projeyi anlattık.
Mustafa Demir.
Kendilerinden ana arterler onlara ait olduğu için ve Büyükşehir Belediyesi'ne ait yollarda olan okullarda bazı okullar için izin istedik. Kendisi de çok sıcak karşıladı. Bu projeyi yapacağız. Yine aynı şekilde Atakum Belediye Başkanımız Cemil Deveci ile de görüştük. O da aynı şekilde Atakum bölgesindeki okullarda bize yer gösterecek.